Ayıcık Bombo neredesin? Aa, işte buradasın. Ayaklarına da kırmızı lastik çizmeler giymişsin. Ah, evet. Çok hoş görünüyor. Hop. <laughs> Bize tabanlarını mı göstermek istedin? Sahi, evin içinde neden bu çizmeleri giydin ayıcık? Sen bir çoban mısın? İneğini tımar mı ediyorsun yoksa? Aa, tamam, sen çiftçisin. Peki çiftliğinde başka neler yapacaksın ayıcık? Ah, bu kadar mı? <laughs> Çiftçilerin sadece çamurlu suda zıpladığından emin misin? Çiftçilik bundan çok daha zor bir iştir.